Değerli dostlarım, merhaba. Ee, yine e, sizlerle Red Globe üzümü paylaşmak istedim. Ee, bakın ne kadar verimli olduğunu e, görün. Böyle alanınız biraz daha açıklık geniş olduğu zaman çok daha e, güzel, daha da kaliteli üzümler alabilirsiniz. Bakın her tarafı üzüm dolu. Ben bundan e, geçen hafta bunun yarısını kesip sattım. Bu hafta bu kalanları da yarın itibariyle pazara çıkaracağım. Ee, çok verimli. Ee, şu biraz ileride bir asmamız daha var. Ee, bu yine bu Red Globe'lardan. Bunun da e, yarıdan fazlasını geçen hafta kesmiştim. Ee, üst tarafta olanlardan. Bakın e, her tarafı üzüm dolu. Bak buralar. Şu bloklar, oğlum bunları çekebilirsin. Şöyle. Dostlar her taraf üzüm dolu. Tamamen doğal. Bakın bazılarında böcek falan e, şey veriyor, zarar veriyor. Bakın şöyle bunu atıyoruz. Bunu kurutmuş. Ama bu kalan sahalar bize yetiyor. Tabii ilaçlama falan yapacak olsanız tabii tamamen de sağlıklı olarak kalabilir bu. Ama o zaman da işin içine kimyasal giriyor. E, bunu da sizlerle görsel olarak paylaşmak istedim dostlar. Hoşça kalın, görüşürüz.